Ne dedin dayı sen şimdi bu teyzeme?
Hiç geldi buraya geldi, bilmiyorum. Neye geldiğini ben de bilmiyorum.
Hayır. Allah gecinden versin. Sen ölürsen ne yapar bu?
Vallahi ben ondan evvel ölürsem rezil olur. İnan ki rezil olur.
Dua et de sen ondan evvel o ölsün.
Ya orasını Allah bilir. Orasını Cenab-ı Rabbim bilir. Bilmiyorum. Ne olursa bilmiyoruz.
Hayır. Evvel sen ölürsen teyzem rezil olur. Dua edelim de evvel o ölsün.
Olur, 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 olur.
Hiç olmazsa sen de acık hayat yaşarsın.
Ya kimin diyor gitsem de diyor bulaşığını yıkasam diyor. Karnımı doyururum diyor.
Ha, oldu. Sen, oldu. 2 ton suyuna bir bulaşık yıkatırlar sana.
<laughs>
4 tane bulaşığa 2 ton su harcıyor.
Oho! Nedense bir sefer az geldi şey.
Demek ki bulaşık yokmuş.
80 78 milyon geldi.
Bulaşık çıkmamış bu senede. Bu sefer.
Ne bileyim ben. Ama bende vardı mı? Var mı kızım? Sen çağırıyor galiba.
Kim o?
<laughs>
<laughs> İyi hadi bakalım.